Evet arkadaşlar, bugünkü makinamız Jack A beş E A M H serisi. Şimdi bunun özelliği nedir? Bunun özelliği bütün kumaşlarda çalışıyor olması. Şöyle ustacığım tutar mısın? Bakın makine şu anda jaklon döküyor. İnceye geçti. Bakın şu an kumaşa geçiyor. Bakın şu an tüle geçtim. Tekrar korttayım ve tekrar jaklona geliyorum. Şimdi bu makinenin her alt kısmı tamamen yarım yağlıdır ve yağsız modeldir. Altta yağ koymuyorsunuz. Böyle bu şekilde bütün kumaşları çalışmasının en büyük özelliği ise animasyonda sizinle paylaşım yapacağım. Makinenin ana motor kısmındaki özel bir parça sayesinde hem kotu hem inceyi hem jaklonu tespit edip dişliği otomatik olarak aşağı ve yukarı kendisi almasıdır. Bazı müşterilerimizde özellikle yer yok diye hem ince hem kalın makine alıyorlar. Ama bu makineyi aldığınız zaman ikinci bir makineye ihtiyacınız olmayacak. Teşekkürler. Hepinize hayırlı günler. İlhan Ustam gururla sunar.